Herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı Amerika Birleşik Devletleri bölümümüzün ikinci bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte Kanada ve Meksika'yı toparladıktan sonra diplomasimizde bayağı bir gelişmeler olmuştu dostlar. Buradan bakacak olursak 19 milyon 594 binlik bir nüfusumuz varken 2 milyon 90'lık bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz dostlarım. Ve Avrupa tarafına bakacak olursak yavaş yavaş İkinci Dünya Savaşı çıkacağız ve biz çıkar çıkmaz bu savaşa dahil olacağız dostlarım. Şimdi biz yavaştan sizlerle birlikte aşağı taraftaki toprakları yeniden toparlamaya başlayabiliriz. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için ayrıyetten çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer bu seriye 200 ve 300 like gelirse akşam YouTube'da bir canlı yayın yapacağım. Canlı yayında katılmak için bildirimleri açmayı kesin olarak unutmayınız dostlarım. Polonya ultimatumu reddetti. Polonya Alman ultimatumu reddetti ve savaş başladı. Hazırlıklarımız yakın zamanda bitecek. Evet, şu an an itibariyle Nazi Almanya'sı 2 Dünya Savaşı'nı başlatmış bulunmakta dostlarım. O yüzden biz hızlı bir şekilde Küba'yı hemen topraklarımıza katalım ve direkt olarak Avrupa tarafına doğru askerlerimizi yollamaya başlayacağım. Buradan hemen limanımızı inşa edeceğim. Direkt olarak Küba'yı alacağım için biraz da bana toprak lazım açıkçası. Şimdi şöyle bakalım, bakın Nazi Almanya'sı ne kadar güzel ilerliyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, ilerleyemiyor bence. Lan ne oluyor? Çin Cumhuriyeti geldi lan. Oha. Neyse biz burada yani işimizi hallederiz arkadaşlar. Zaten daha çok event göreceksiniz. Miami'den hemen askerlerimizi basalım. Küba'yı falan toparlayacağım. Belki Nazilerin tarafına geçer. Nazilere yardım ederim diye düşünüyorum. Hatta var ya, bunu yapalım arkadaşlar. Hükümet biçimini yap abi, faşizm. Başlarım ya, Hitler'in ölmesine dayanamıyoruz. Gelin lan biz. Biz bundan sonra faşizmin temsilcisiyiz arkadaşlar. Hitler düşerse biz temsil edeceğiz, tamam mı? Bak şimdi. Roosevelt şu an mezarına ters döndü abi. 46.000 asker hemen buraya çekiyorum ve daha sonrasında ise direkt olarak Küba'ya askerlerimi yollayabilirim. Daha bu ilk öncelik olarak vergilerimizi şöyle biraz arttıralım. Arkadaşlar bu arada bu videonun kapağını biraz özenle hazırlamış olabilirim. Yani tabii ki de ya sol taraf değil de sağ taraf çok güzel oldu ama sol tarafa biraz daha değişik şeyler koyabilirmişim, onu fark ettim. Neyse şuraları şöyle bir toparlayacağım. Gel abi sen buradan ilerle. 9816 askeri de buraya çıkartıyorum. Aynı şekilde bunlar da buraya gidecek şekilde bitti. Tamamdır. Küba'yı an itibariyle topraklarımıza kattık ki bu adamlar komünizmi falan savunmasınlar değil mi bize karşı? Komünizmi falan savundular, hiç uğraşamam gerçekten. Evet, birkaç yerde asimilasyon var. Bunları hemen halletmek istiyorum. 43'lük yerler tabii ki de buralarmış onlardan. Askerlerimiz, bu askerler benim işimi görmez. Bunları siliyorum. Bunlar burada tatil yapsınlar arkadaşlar. Normalde bugün pazar ve cumartesi günleri videolar hiç izlenmediği için genelde cumartesi pazar mini seriler yapmaya özen gösteriyorum. Bugün de bu mini serimiz bu olacak arkadaşlar. Zaten Amerika ile Avrupa tarafından da toprak aldığımız zaman bu seri otomatikman bitecek. Şimdi size ben para basarken o sırada Naziler yükseliyor lan. Vay vay vay. Oğlum ne oluyor, ne oluyor kardeşim, bu ne böyle? Neyse biz devam edelim. Evet, Türkiye de girmiş bu savaşa, lakin Türkiye kazanamayacağı besbelliydi arkadaşlar. Evet, Nazi Almanya'sı şu an tarihte olanı gösteriyor. Tarih hiç yanıltmaz arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Fransa'ya çıkarma attı. Ben ittifakına katılabiliyor muyum? Nazilerin ittifakına. İttifak teklif et. Yani ne için katılamıyorum? Bana karşı görüşü kötü. İlişki geliştirelim o zaman abi. Bak illa beni demokratlara kattırma abi. Demokratlara katılırsam yok ederim seni ha.
Şimdi o zaman ben biraz daha buraları toplayayım mı, gideyim abi savaşa. Savaşa gidersem nerede savaşabilirim? Yugoslavya Krallığı'nı o tarafları tutabilirim ve Nazilerin yanına karşı yaklaşmış olurum arkadaşlar bir nevi. O zaman ittifakına katılmış oluyorum o zaman. Güzel olabilir. Hemen askerlerimi çekeceğim. Eğer Sovyetler bile ayakta kalmayı başarırsa Soğuk Savaş döneminde beraber çıkartacağız aradan. Arkadaşlar bu arada kanala 2.5 liradan katılarak diğer bölümleri de erkenden izleyebilirsiniz dostlarım. Bu arada bana Instagram'dan olsun yorumlarda falan sürekli oyun hakkında sorular soruyorsunuz. Ve oyunun çıkış tarihini sorup duruyorsunuz arkadaşlar. Oyunun çıkış tarihi şu an için belli değil. Yani bu oyun yapmak o kadar kolay bir şey değil biliyorsunuz ki. Ha deyince çıkacak bir oyun değil. Yavaş yavaş geliştire geliştire her gün bir kod ekleye ekleye, yani her gün bir kod değil, her gün birkaç saatimizi ayıra ayıra oyun yapmaya çalışıyoruz. Genelde HOI 4 ve EU4 temaslı olacak. Müziklerin falan teması falan her şey bize ait olacak. Belki müzikler Age of History'de kullanılan müziklerin biraz daha değişik olabilir ama telifsiz müziklere özen göstereceğiz tabii ki de. 13.000. Ve o eğer oyun mobilde beğenilirse PC versiyonunda çıkacak. Onu da size söyleyeyim dostlarım. Telefon olarak tabii ki de 5.0 üstü tüm telefonları destekliyor. Onu da size söyleyeyim, güzel. Başka da spoiler vermeyeceğim tabii ki de. Bitti bu kadar. Hemen askerlerimizi çekelim. Ve bu arada oyun içi satın almalar falan olacak arkadaşlar. Biraz belki şey tarafı olacak. Hem single tarafı hem de multiplayer tarafı olacağı için yani eğlence olacak arkadaşlar. Video falan çekmek isteyenler de rahatça videosunu çekebilecek aynı zamanda. Evet, Nazi Almanyası an itibariyle Fransa'yı da topraklarına katmış durumda. Ben Amerika olarak geleceğim abi buraya. Amerika olarak savaşımızı ilan edeceğim. Yugoslavya'ya bir çıkarmamı atayım. Birkaç yerde asimilasyonlar iptal olmuş. Şu araştırma şöyle kız. Tek 8 tane teknoloji puanı mı? Dalga mı geçiyorsun? Ver abi ver. Kapat bakalım. Şimdi Yugoslavya Krallığı'na bir çıkarmamı atalım. Yani Amerika olarak genelde Avrupa'da savaştığım düzgün ülkelerden birisi. Avrupa'da savaşılan düzgün ülkelerden birisi biliyorsunuz Yugoslavya. O da nasıl desem ne zamandı bilmiyorum ki abi. Siz yazarsınız yorumlarda ama. Neyse şuralara ben bir çıkarmamızı atalım. Bu arada Amerika yani savaşan bir millet ama arkadaşlar genel dünyanın şeyine her devlete böyle bulaşırsa o devlet düşmeden kalkmıyor biliyorsunuz ki. Sürekli bulaşıyor devletlere. Bu arada 28.000 ne demek istediğimi anladınız ama ben burada düşüyorum arkadaşlar. Kendimi kötü hissetmeye başladım burada. Ben niye böyle bir şey oldu acaba? Yugoslav dayı ne yapıyor? Bir saldı oynayak la. 114.573. Neyse arka tarafa biraz 11.236. Yani şu kadar orada yollasam yeter. 11.848 de buraya atacağım. Evet, burada zaten 116.000 ordum olduğunu unutmuşum. Lakin bu abi niye denizden kendine çıkarma atıyor ya? Manyak mısın oğlum sen? Abimiz diyor ki ben kendime denizden çıkarma atacağım. Çünkü havalıyım.
1586 buraya atacağım aynı şekilde. Şimdi 3900 şunları da atalım bakalım. Güzel. Arkadaşlar şimdi bu devlette karşı savaşımız şu şekilde ilerleyecek. Yugoslav'ı topraklarımıza kattıktan sonra Balkan ülkelerindeki birçok devleti topraklarıma katacağım. Daha sonrasında Hitler'e biraz yalakalık olsun diye açıkçası şey yapacağım. Sürekli para göndereceğim. Sürekli ilişki geliştireceğim ve daha sonrasında direkt olarak ittifakın tek başına lideri ben olacağım. Keşke ittifakın lideri olma özelliği olsa ama değil mi? Ama ben şey yapacağım. Yani artık farklı bir alternatifini yapacağım arkadaşlar. Siz az çok tahmin etmişsinizdir ama onu yapacağım işte. %50 barış merkezleri dediğim zaman vasallaştım. Genelde Avrupa olarak bir Amerika olarak kapitüle ettikten sonra direkt olarak vasallaştırma yoluna götürürüz biliyorsunuz ki. Şekillendir, hakaret et. Hakaret et abi. Şuna bir az bir sövmek istiyor canım. Macarlara mı sövdük lan? Hakaret et. Bu arada kanalımı yeni keşfeden arkadaşlar varsa aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlarım. Yavaş yavaş 14.000 abone ve 15.000 aboneye doğru gidiyoruz. 14.000 ve 15.000 abonede iki farklı çekiliş yapacağım. Bilginiz olsun. Teki bilgisayar bileşenlerine ait olacak. Teki de Steam'de oyun dağıtmak üzere olacak. Onları da size söyleyeyim. İnşallah güzel işte kazanırsınız. Oğlum burnum kaşınıyor ya. Neyse hadi bakalım. Genelde video çekeceğim zaman garip bir şey oluyor bana ya. Vallahi anlamıyorum. Bugün biraz erkenci davrandım. Tüm videoları çekip kurtulayım abi. Çünkü pazar günü videolar zaten izlenmiyor. Oğlum siz niye cumartesi pazar videoları izlemiyorsunuz ya? Hatta sokağa çıkma yasağı falan serbest bırakıldı. Onu biliyoruz tamam ama yani cumartesi sokağa çıkma yasağında da videolar izlenmiyordu. Garip bir şey dönüyor cumartesi pazar. Oğlum nesiniz lan siz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz cumartesi pazar? Ha? Şöyle hemen asimilasyonları yapalım arkadaşlar. Güzel. Valla şimdi Yugoslavya Krallığı'nı topraklarımıza kattık. Aslında tarih şaşmaz. 1940 yılında evet savaş başlamış. Ben bir İngilizlere çıkarma atabilir miyim? İngilizlere bir çıkarma, alt üstü bir çıkarma istiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Acaba İngilizler Afrika'da kazandı mı? İngilizler Afrika'da kazan şu an aynı durumdalar. Yani artık değiller. Ben İngilizlere çıkarma atacağım hocam. Evet, Amerika'nın ordusu 105 binlik ordusu geldi, donanması. Bu donanmayı biraz daha genişletelim ve gelin arkadaşlar biraz daha asker basalım bu tarafa. İslam edilebilir nüfus. Şu an Roosevelt, yani şu an Wilson bile mezarında ters döndü de. Oğlum bu adam bir dünya savaşından kalma değil mi lan? Yok lan değil. Bir dünya savaşından değil. Yani iki dünya savaşına yakın bir tarihi var bu adamda, evet. Ben de sıkıyorum bazen ya. Valla ben kendimden bazen şüphe ediyorum arkadaşlar. San Francisco, Toronto. Keşke şu oyunun fokus ağacı olsa ya valla. Ottawa. Genelde Amerika ile oynamak sıkıcı olur. Evet. Dünyanın zaten süper gücüsün. Ama şu an değiliz dünyanın süper gücü. Nazi Almanya'sı dünyanın süper gücü olmuş durumda. Evet. Şimdi askerlerimiz nerede?
Şuradan biraz asker. 147 bin. Hastalık geliyor ülkeye. Karga sesi duydum az önce. 30 bin asker buraya. Bunları hepsini buraya çekiyorum. Arkadaşlar bu arada kanala 2.5 liraya katılarak diğer bölümleri de erkenden izleyebilirsiniz dostlarım. Ve size hazırlanmış özel senaryoları da web sitesinden alabilirsiniz aynı şekilde. Birçok arkadaşım şey söylüyor. Web sitesindeki bazı senaryolar 404 veriyormuş. Arkadaşlar 404 vermesinin sebebini hemen açıklayayım sizlere. Biz yakın tarihte yani dosya yükleme şeyini yeniledik. Baştan sona kadar her şeyini değiştirdik. O yüzden eski senaryoların hepsi çöp oldu. Hani gitti hepsi. O yüzden diğer senaryolara erişemeyeceksiniz. Eğer alternatif bir linki varsa tabii ki de indirip oynayabilirsiniz ama onun dışında hiçbir senaryo indirip oynayamayacaksınız dostlarım. Yani o linke ait olanlar. Normalde sitede daha çok senaryo var. Haberiniz olsun, onları da size söyleyeyim. 440-400 binlik asker topladım lan. Çok abi 500 bin asker yapalım. Yatırımları şöyle arttır bakalım devletin. Az da mallara yüklen. Araştırmaya da ver. Şimdi şöyle bakayım. Nazi Almanya'sının nüfus puanı 135, benim 255. Ekonomik puanı 306, benim 10, 306, 10, 330. Prestijimiz 237'ymiş yalnız. Benim prestijim daha fazla lan. Şimdi İngilizlere çıkarma atacağım. Şu an adam Nazi Almanya'sı ve İtalya ile savaştı. Hadi bende de savaştı o. Hadi. Şimdi şöyle bir Amerikan çıkartması nasıl atılır? İyi izleyin. Klavyede sesi artık çıkmıyor. Birçok arkadaş yoruma şey yazmış. O klavyenin boşluk sesini özleyeceğim diye. Ah be arkadaşlar, işte her şey zaman zaman değişecek. Ha, askerleri çek. Oha. Arkadaşlar İngiliz dedik. Bağrımıza bastık. Yalnız bu kadar asker bana çok fazla. Evet, dışarıdan olay lopçu geçiyor abi. Ya yeter be dayı ya. Salın şu olay yapmak için. Artık devir kapandı bunların abi. Yeni devir açıldı ya. Gidiyorsun kendin veriyorsun. Adamlar kendisi yapıyor. Bıktım bunlardan ya valla. Olay lapçı geldi, olay lapçı. Halı, kili, paspas gönderin, halı düşün. Allah Allah. 61.997. Şunları da şöyle dağıtalım. Neyse buraları duymazlıktan gelin arkadaşlar. Bugün pazar ya, biraz garibim. Adam bu da inşallah kendi topraklarına çıkarım atmaz yiğidim ha. Az önce adamın tüm ordusunu kestik mi yoksa normal mi abi bu İngilizlerden gelmeyen ordu sayısı? Arkadaşlar İngilizleri yok edersek bir CCC alırım. Amerikanlar da aslında Türktür. Yine Roosevelt şu an mezarında ters dönmeye bırak takla atıyor. Şu an Wolfteam'deki taklacı kurt gibi abi. Al abi şunları da. Şunları da al. Güzel. Şimdi İngilizlerin şu an ana karası tarihte olduğu gibi, yani Hearts of Iron 4'te olduğu gibi şurayı savunur. Yani şuraları savunmaz. Şuraları şöyle tutar. Sen buraya çıkarma atarsın Hearts of Iron 4'te. Sonra şurada ufak bir direnç gösterir. Sonra o direnci kırdıktan sonra rahat rahat ilerlersin. Görüyorsunuz ki rahat rahat ilerliyoruz arkadaşlar. <laughs> Yani evet.
3880'de şuraya at. Evet, İngilizlerin ya abi yapma. Heh, tamam. Nazilerden önce vardık. İrlanda seferi de yapacağım. Çünkü dayı yanlış yaptın dayı ya. Be, nane yemedim şimdi sen. Bir şey söyleyeceğim. Senin tam topraklarını almış bulunmaktayım zaten. Birleşik Krallık. Evet. Yani evet, zaten tam toprak alamayacağımı biliyordum. Aa, hala savaşmaya devam edeceksin. Gerçekten mi? Adam %100 ana karasını bana kaybetmiş zaten. İşte. İşte abi. Buyur. Hazine boş mu? Sıkıntı yok kardeşim. Şöyle hemen sınırlarımızı koruyalım. Koruyalım abi. Tamam, şu an medeniyet seç. Bize kim korusun biliyor musun? Adalar Konfederasyonu korusun abi. Tamam, oradan da biz vuracağız artık. Bırak lan benim peşimi. Virüs gibisin ya. Allah belanı vermesin. Norveç. Tövbe estağfurullah. Neyse. Hadi bir şey demiyorum hadi. Alacağım zaten oraları. Paramı artıya çekmeyi bekliyorum. 2 dakika bekle, geliyorum. Tamam, güzel. Hemen askerleri toparla abi. Dayı çıldıracağım. Bu İngilizler virüs gibi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden görüşmek üzere derim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız dostlarım. Yani ufak bir çatışmalar dönüyor ama ben merak etme. Anakaramızda Norveç falan topraklarını aslında barış yapınca otomatikman verecek zannettim ama vermedi. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere derim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay dostlar.